Merhaba arkadaşlar. Bugün Brookhaven'da Alya ve Alper'le Roblox oynayacağız. Hadi bakalım. Arkadaşlar, sarılı olan zıpla Alper. Sarılı olan Alya'nın kuzeni Alper. Zıpla Alper.
Evet.
Alper zıplasın. Evet bu. Diğerini de zaten biliyorsunuz Alya.
Ben.
Hadi bakalım şimdi ne yapıyorsunuz? Hadi. Bu ev kimin? Alper'in evi mi?
Alper'in.
Hadi gidelim Alper'in evine.
Gidelim.
Alper, bu ev nasıl bir ev?
Bu ev YouTuber evi gibi.
YouTuber evi gibi mi?
Hı hı.
Alper büyüyünce YouTuber olmak istiyor arkadaşlar.
<laughs> Zaten.
Ay garip bir yermiş burası.
Garip, ben bir plaketler koyacağım çünkü YouTuber'ız yani.
Evet, YouTuber'ız yani.
Gerçi ben. <laughs>
Alper nerede? Alya.
Alper şurada bilgisayar oturmuş.
Huhu.
Şimdi YouTube plaket.
Şurası da ne? Burası ne? Aa, burası oyun konsolu mu?
Anne bak. Anne.
Bakayım.
Şimdi plaket koyacağım ben buralara.
Nasıl koyacaksın?
Beni izleyin arkadaşlar. Bakın.
Evet.
Props'lara giriyorum. Props'lardan böyle koyuluyor.
Plaket. Oo, keşke altın plaket koysan Alya.
Altın da var.
Aa, önce gümüş koy sonra altın koy.
Hop.
Alper sen ne yapıyorsun ya? Yayılmışsın koltuğa.
Kupa da var.
Yayık Alper.
Şöyle koydum.
Alya sen hangi takımlıydın? Hadi Galatasaray bayrağı al eline.
Galatasaraylıyım. Galatasaray bayrağı yok herhalde.
Yok mu? Bu bir haksızlıktır.
Vardır da ben şu an takamam ki.
Neden?
Ne?
Barcelona.
Barcelona diyor Alper.
Barcelona mı diyor?
Barcelona gibi bir şey diyor. Anne bak.
Evet. Hadi şimdi başka şeyler yapalım.
Ortaya ben şu masanın ortasına çiçek koyacağım.
Alper niye yatıp duruyorsun?
İşte uykum geldi.
Uykusu.
Alper'in uykusu gelmiş arkadaşlar.
Evet. Uykusu gelmiş Alper'in sabah sabah.
Garip grup davranıp duruyor bunlar ya. Nereden geldim ben bu eve bunlarla?
Alper masanın altına yattı.
Niye geldim? Sanki bir tuhaf davranıp duruyorlar bugün.
Alper masanın altına yattı.
Alper git de tuvalete falan yat ya. Koş koş tuvalete yat sen.
Tuvalet daha kötü.
Baksanıza her yere yattın.
Nasıl oldu anne? Şunu silelim.
Gidip de tuvalete yatsın bence.
Anne masanın üzerine baksana bir nasıl olmuş.
Bak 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 bir de geldi buraya yatıyor. O sıra o sıra uyudu bugün.
Ben şöyle uyuyacağım. Zort yapa yapa. Zıp.
Alya iğrençsin Alya ya.
Tuvalete gitsene tuvalete. Ya arkadaşlar yok, ben bunlarla niye geldim? İmdat kurtarın beni, imdat bu evden. Çıkartın beni. Ne biçim bir YouTuber evi burası ya? Osuruk, sanki osurukluların evi.
Anne gelsene, masanın üstüne ne koydum? Bak.
Kimse de yok. Ay burası neymiş böyle? Burası ne ki? A, banyo. Diş fırça, biraz da dişimi fırçalasam.
Ay arkadaşlar. Arkadaşlar.
Çok güzelmiş. Bayıldım.
Arkadaşlar çaktırmayın.
Şurası da klozet. Biraz da burada osuralım.
Arkadaşlar. Arkadaşlar çaktırmayın. Anneme canavar şeyi yapıp şaka yapacağım.
Biraz da burada osurayım ben ya. Şurada hop hop. Şuradan bir çıkalım. Ellerimizi bir yıkayalım. Foşurdatalım. Foşur foşur foşurdatalım ellerimizi.
Alper çaktırma.
Alya ben niye foşurdatamıyorum ellerimi?
Çaktırma, canavar oluyorum.
Bari banyodan da çıkayım da şuradan bir gideyim de. Oh, bu ne be? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Demiştim burası YouTuber evi falan değil. Burası canavarların evi galiba. Düştüm ben bir işin içine. Of of of. Oo, yardım da isteyemiyorum. Oo, bir düştü bir şeyler peşime benim.
Anne şaka yaptım ben sana.
Yok ya, Alya nerede? Alya da yemiş olabilirler. Alper neredesin? Koşun koşun.
Bana ne oluyor?
İmdat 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 imdat. Gören de duyan da yok. Vallahi ne biçim bir ev anlamadım ben bunu.
Bana ne oluyor?
Nerede Alper, Alya nerede? Yok mu yok mu? Çabuk nerede olduğunu söyle. Dur ya, şu ne ki? Şu ne ki? Şu Dyson'dan birazcık da evi süpüreyim ben. Yok, beğenmedim.
O Dyson mı ya? Şu Dyson.
Hangisi ki?
Vereyim mi ben sana?
Ver bakayım.
Al.
Bakayım bir test edeyim nasıl süpürüyor. Nasıl alıyorum ben senden? Ver. Hı. Birazcık da şöyle gır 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 gır.
Ben şöyle yapacağım. Süpürge bu süpürge çok güzel arkadaşlar. Bir tek tutuyorsunuz bakın. Bu da 1 milyona.
1 milyona mı? Vay ne kadar pahalıymış. Bizim o kadar paramız bile yok.
Alper, Alper.
Banka soymamız lazım.
Alper otursana bir. Otur bir.
Anne ne biçim bir şey o? Çim biçme makinesi mi? Neden evin içinde?
Anne sana. Arkadaşlar annemi.
Uf, çok yoruldum. Evi temizle temizle her gün bitmiyor da bunların pisliği pasaya.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Anne seni bir yere götüreceğim. Şunu versene. Alper yapma.
Neresi ki burası? Ay çıkayım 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 çıkayım.
Şunu yapacağım be. Anne gel bir. Ya Alper kapının evini aç.
Bak.
Alper evini aç. Anneme bir şey göstereceğim.
Hadi hadi hadi.
Tamam. Alper yapma.
Ya Alper arabamıza binip durdun ya.
Alper.
İki kişiyi nasıl taşısın? Market arabasına koyuyor Alya beni.
Sen bir şey. <laughs>
Aman Allah'ım, gebermiş bile olabilirim. Merdivenlerden yuvarladı Alya beni arkadaşlar. Vallahi ben bu evi terk ediyorum ya, terk ediyorum. Beni rezil etmeye getirmiş bunlar bu terk edilen ev.
Gel.
Arkadaşlar ben sokakları süpürüyorum. Süpürgeyle çıkmışım evden. Neyse şu süpürgemi götüreyim de geleyim, durun şimdi.
Arkadaşlar izlediyseniz yapın. Ben bir tane
Ne?
Süpürgeyle.
Arkadaşlar ben bir tane videoda en son videoda şey yapmıştım, canavar olmuştum ve annem evinde yaşamıştım.
Arkadaşlar siz sakın süpürgeyle çıkmayın dışarıya, tamam mı? Geri düştüm aşağı.
Arkadaşlar.
Hoppala vallahi ya.
Anne gerçekten, anne şimdi gerçekten.
Ne yapıyor bu Alper? Alya beni düşürtüp duruyor ya.
Anne şimdi de
İmdat, imdat.
anne lütfen şimdi video yap.
İmdat. Arabayla alıp kaçırıyor beni. İmdat. Bak bak bak. Şu eve gireyim bari.
Alper ınga ınga diyor herhalde.
Bir de beni merdivenden attılar. Yapmadıkları kalmadı. Bir de kapıyı bile açmıyorlar.
Alper ağlıyor musun sen, bana mı öyle geliyor?
Alya kapıyı aç. Alper kapıyı aç. Oh girdim neyse. Geri. Arkadaşlar bunlar beni eziyete çağırmış. İtip duruyorlar. Kakıp duruyorlar beni.
Alper! Alper herhalde sen ınga diyorsun ya, ağlıyor ya Alper.
Arkadaşlar yorumlara yazın lütfen. Bana işkence yapmalarından mutlu musunuz? Yorumlarda Alper'e ve Alya'ya söyleyin. Beni merdivenden ittiler. Bir daha itmesinler. Şuradan polise yazayım bari. Polise falan da yazayım mı? Bak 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 yine bana bir şeyler yapıyorlar. Biri canavar olmuş, biri bir şey yapmış gelmiş. Gidin şuradan. Gidin şuradan. Gidin. Hop bile hop bile hop bile hop hop. Git diyorum. Git. Balta yok mu balta? Taş yok mu taş? Şunun kafasına gözüne atayım. Taş yok mu taş?
Saçımı çıkaracağım.
Taş yok mu taş? Şu canavara bir taş atayım, bir tüküreyim. Püh sana canavar. Püh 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 püh.
Şimdi görürüz.
Defol git. Defol. Birazcık da Alper'e tüküreyim. Püh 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 püh. Püh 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 püh. Ben birazcık da kaçayım arkadaşlar. Tükürdüğüme göre şimdi bunlar beni burada yaşatmazlar. Ben en iyisi kaçayım buradan.
Gel buraya.
Allah, kısıldık burada.
Yapma Alper.
Kısıldım kısıldım kısıldım. Sokaklara kaçayım. Keşke süpürgemi de alsaydım. Sokaklara süpürürdüm.
Ya üstümü nasıl yapacağım ben şimdi?
Sokakları da süpüreyim ya biraz.
Şimdi yapacağım, üstümü falan yapacağım arkadaşlar.
Alper geliyor. Alper geliyor. Alper. Git.
Üstümü darma duman ettim ben.
Geri eve giriyorum ben. Alya neredesin diyorum.
Ben ev kurdum anne, benim eve gir.
Hii, Alya yine kaçırdı beni Alper.
Anne benim eve gir, ben seni görüyorum şu an, benim evime gir.
Girdim. Neresi bilmiyorum ki. Alper'in garip grup evi burası.
Alper'in evinin karşısı.
Nasıl kaçacağım ben bu merdivenlerden bilmiyorum ki.
Alper'in evinin karşısı.
Kaçamıyorum. Kaçamıyorum ki Alper'den. Kapıyı kilitlemiş üstüme Alya.
Neredesin bakayım?
Kapıyı üstüme kilitlemiş. İmdat.
Anne ben seni alacağım şimdi.
İmdat.
Anne gel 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 gel. Küçük canavar gidiyor.
İmdat. Süpürgesini de çalayım da görsün o gününe.
Küçük canavar geliyor.
Çabuk.
Anne gel.
Anne kurtar beni çabuk.
Gel.
Çıkarttın mı beni? Oh neyse ki neyse ki neyse ki. Canavar mamana var ama işte işe yarıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Alya'nın evi. Alya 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 çabuk. Çabuk beni evine al çabuk çabuk çabuk. Alper yine arabayla geldi ya.
Ya. Alper evden banlarım seni.
Bamlayayım mı evden?
Bamlama bamlama.
Alper. Ha!
Oh neyse ki zıplayayım ben şuradan. Alya, Alper'in süpürgesini de aldım. Alper süpürgeni aldım. Oh canıma da değsin canıma. Alper canıma da canıma.
Arkadaşlar bana bakar mısınız? Kel Burkiye. Alper bamlarım.
Neredesin Kelburkiye?
Bamlarım. Bir yemin ederim bamlarım.
Hadi hadi. Bamlama ya, yazıktır. Aa keltoş.
Ay, arkadaşlar bu videodan sonra ben keltoş gezeceğim.
Vay. Tamam keltoş ol sen bu videodan sonra.
Keltoş Burkiye.
Alya sen bebek mi oldun?
He?
Rukiye'ye benzemişsin aynı. Alya sen keltoş mu oldun? Bebek mi oldun?
Aa! Ne yaptın Alper? Nasıl girdi?
Arkadaşlar Alper'in kostümünü ben hiç beğenmedim. Siz beğendiniz mi?
Canavara benziyor Alper.
Evet, ben de niye evi süpürüp duruyorum anlamadım ki ya.
Canavar.
Ben niye evi süpürüp duruyorum hiç anlamadım.
Arkadaşlar şu an saçımı arıyorum ama
Alya burası neresi? Ben bir yere girdim.
ben saçımı bulamıyorum.
Ay neyse, korkunç bir yer, bomboş. Şu köşelerden köşelerden. Hadi bakalım, hadi hadi. Hadi gelin bakalım, şimdi dışarıya çıkalım. Hadi gelin bakalım. Neredeydi bu kapı ya?
Gelin gelin. Gelin gelin. Şimdi dışarı çıkalım.
Ay ben kımırdayamıyorum Alya.
Alper. Alper yanıma gel.
Kapıyı mı aç kilitledin? Kımırdayamıyorum. Hah, çıktım.
Gelin yanıma. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Like like like. Görüşmek üzere.
Görüşürüz arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.